Eski yıllardan bir İstanbul hanımefendisi anlatıyor. Takvim yaprakları 1919 yılını gösteriyordu. Güzel İstanbul'umuz İngiliz askerleri tarafından işgal altındaydı. Herkes yorgun ve korku dolu gözlerle uyanıyordu sabahlara. Ben ise henüz liseden yeni mezun olmuştum. Mahallede beni çok beğenirlerdi. Kültürlü ve hoş bir hanımdım. Sürekli beni görmeye geliyordu dünürler. Yine bir gün bir hanımın beni oğluna istediği haberi geldi kulağımıza. Bir yakınımın aracılığıyla beni o beyle tanıştırdılar. Beyefendi avukatmış. O zamanlar bir yerde buluşup kahve içmek, sohbet etmek mümkün değildi tabii. Bana tavsiye eden yakınımla birlikte gidip uzaktan baktım ona. Uzun boylu, yakışıklı bir delikanlıydı. Nişanlandık. Nişanlımı çok seviyordum. Öyle ki her gece onun hayalini kuruyor, sabahlara kadar lamba ışığının altında oyalar örüyor, çeyizimi hazırlıyordum. Mutlu bir yuva kuracağımın heyecanıyla uyanıyordum her sabah. Fakat bir süre sonra mahallede bir dedikodu yayılmaya başladı. Mahalledeki herkes Ayşe'nin nişanlısı avukat değilmiş, ipsizin sapsızın biriymiş. Hatta karnını da cami önlerinden tabut taşıyarak doyuruyormuş diyorlardı. İnanamadım. Önce ihtimal vermiyordum. Seviyordum çünkü onu. Fakat babamla uzaktan gidip izleyince söylediklerinde haklı olduklarını gördüm. Avukat bildiğim kişi gözlerimin önünde cami avlusundan tabut taşıyordu. İçimi bir korku ve üzüntü kaplamıştı. Ne diyeceğimi bilmiyor, sanki o an dünyanın tuzla buz olmasını istiyordum. Vermediler beni ona. Nişanı atmak zorunda kaldık ve ayrıldık. Aradan 5 yıl geçti. Evlenmiştim ve bir de evladım vardı. Artık takvimler 1924 yılını gösteriyordu. Ülkemiz refaha kavuşmuş, tüm işgallerden kurtulmuştuk. İstanbul da öyle. Küçük oğlumla birlikte Beyoğlu'nda yürürken ona rastladım. Yıllar ona dokunmamış gibiydi. Saygılı bir beyefendi gibi önümde durdu. Hatırımda sadece önümde ceketini iliklerken ellerinin bir yaprak gibi titrediği kaldı. "Vaktiniz varsa size çay ikram etmek isterim" dedi. Ben de nezaket göstererek olur dedim. Bir büroya girdik. Evet, burası bir avukatlık bürosuydu ve kapıda eğik bir el yazısıyla onun adı yazıyordu. Kalbimin derinliklerinde yıllar önceki o hüzünlü tedirginliği tekrar hissediyordum. Cevabı bilmeme rağmen avukat mısınız diye sordum. O da başını salladı. Eski defterleri açarak ona madem avukatsınız, niçin cami önlerinden tabut topluyordunuz diye sordum. Bir süre durdu ve başını öne eğerek beni bağışlayın. Bildiğiniz üzere İstanbul işgal altındaydı. Her köşe başında, caddelerde, kafelerde İngiliz askerleri vardı. Her yeri arıyorlardı. Çuvallar, valizler ne varsa. Bizler ise milli kuvvetlere silah göndermek zorundaydık. Bunu da ancak cenaze süsü verip Tabutların içine silah koyarak yapabilirdik. Bu ülke için hayati bir meseleydi. Affedin, bunu size söyleyemezdim. Bazı aşkların tarifi yoktur. Bazı fedakarlıkların da öyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın.